Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Telegram airdropları serisinin yeni bir videosuyla geldim. Bu videomuzda arkadaşlar toplamda dokuz tane Telegram airdrop buldum. Bunların toplam değerini zaten video başlığına yazarım. Oradan görürsünüz. Yine hesaplamadım. İsterseniz hemen bunları size sırasıyla anlatayım. Ben size bunları anlatmadan önce tabii ki de kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen ilkinden başlayalım arkadaşlar. Size şu an anlattığım airdropların linkleri açıklama kısmında şu an anlattığım sırayla e, var zaten. Oradan tıklayarak hem izleyip hem de siz de yapabilirsiniz. İlk başta Dark Meta. Bu bayağı popüler, o yüzden bunu ilk sıraya aldım. Gleam airdropları videosunda da çıkacak, e, çıkacak bu, haberiniz olsun. E, burada yapmanız gerekenler: start'a basıyorsunuz, güvenlik kontrolünü geçiyorsunuz. Daha sonra continue diyorsunuz, submit details diyorsunuz. Telegram grubuna ve kanalına şuradan katıldıktan sonra yukarıda Done'ye basıyorsunuz. Daha sonra Twitter'ına gidiyorsunuz. Twitter'dan bunu takip ediyorsunuz. Daha sonra sabitlenmiş gönder gönderisini şu şekilde beğenip retweetleyip yorumlara üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Daha sonra buraya kendi Twitter profil linkinizi giriyorsunuz. Discord'una şuradan katılıyorsunuz. Daha sonra buraya Discord kodunuzu giriyorsunuz. Daha sonra Airdrop Inspector Telegram kanalını takip ettikten sonra şuradan e, Done'ye basıyorsunuz. Daha sonra Twitter'a gidiyorsunuz Airdrop Inspector'ın. Dark Meta Airdrop tweetini bulup tweet'i beğenip retweetleyip buraya gelip yes'e basıyorsunuz arkadaşlar. Orada iki tane Dark Meta'nın airdrop tweet'i var Airdrop Inspector e, Twitter kanalında. Siz ikisini de beğenip retweetleyin, tamam mı? Birisi Gleam airdrop'unu götürüyor. Diğeri de Telegram airdrop'unu götürüyor. Siz ikisini de beğenip retweetleyin. E, daha sonra arkadaşlar e, Submit your Binance B E P yirmi cüzdan adresi istemiş. Bunu da MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya atıyorsunuz. Daha sonra bu etkinliğe bu şekilde katılmış oluyorsunuz zaten. Hemen ikinciye geçelim. Dex Wallet. E tıkladınız, start'a bastın, güvenlik kontrolünü geçtin, aşağı indin, Telegram grubuna, kanalına şuralardan katıldıktan sonra submit your details'a bastın. Gmail bir tane e-posta adresi girdin, daha sonra şuradan Twitter'dan takip ettin, sabitlenmiş gönderirsin, sen beğen retweetle yine de. Daha sonra buraya kendi Twitter profil linkini gir. Burada indirmene gerek yok, direkt yes'e basıyorsun, geçiyor zaten. Daha sonra Airdrop Detective Twitter kanalına git. Bu Dex Wallet Airdrop tweetini beğen, retweetle, yorumlara üç arkadaşını etiketle, yorumunu kopyala, tweet alıntıla da o yorumu paylaş. O yorumun linkini de buraya at. Daha sonra Airdrop Detective Telegram kanalına şuradan katıldıktan sonra yes'e bas. B E P yirmi cüzdan adresi istiyor. MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya atıyorsun. Daha sonra Complete Airdrop dediğinde şu şekilde zaten katıldığını belirtiyor sana. Hemen diğerine geçelim. Ee, daha sonra Neza Token diyor. Neza Token airdrop'una geçelim. Start'a bastın. E, Telegram grubuna şuradan katıldıktan sonra Registration dedin. Güvenlik kontrolüne geçtin. E-mail adresi girdin. B E P yirmi cüzdan adresine yine girdin. Şuradan Twitter'dan takip ettin. Twitter profil linkini girdin. Şu tweet'e gittin.
Bu arada az önce e, söylemiştim yani tweet'i beğen retweet'te e, yorumları üç arkadaşını etiketle, daha sonra tweet alıntıla kısmında paylaş. Onu göstereyim size. Burada mesela benim yorumum var. Böyle üç arkadaşımı etiketleyerek bir yorum bıraktım. Tweet'i beğenip retweetleyeyim bu arada. Daha sonra tweet alıntıla kısmında şu şekilde paylaştıktan sonra buradan görüntüle dedim. Bunun linkini aldım. Ya da e, buradan telefondan yapıyorsanız bunu yapamazsınız. Görüntüle kısmına basamazsınız. Şöyle en son attığınız şeye gelirsiniz. Burada paylaş kısmı, şu aşağıda paylaş kısmı olur. E, tweet linkini kopyala dersiniz. Telefondan da yapılıyor bu. Daha sonra buraya o linki yapıştırırsınız. Daha sonra Twitter'a gidersiniz. Neza Token airdrop tweetini beğenip retweetleyip buraya I have joined derseniz üç Telegram grubundan birine katıldıktan sonra done'ye bastığınızda bu airdrop'a da katılmış olursunuz. Diğerine geçelim hemen. Virtual Trader. Start'a bastın, Join airdrop dedin. Telegram grubuna, kanalına katıldın, Registration dedin. Size böyle bir hata vermez katıldıktan sonra. Güvenlik kontrolü, e-posta, B E P yirmi cüzdan adreslerini tamamladın. Twitter'da gittin, takip ettin, Twitter profil linkini girdin. Yine retweet linki var burada. Yine aynı şekilde e, tweet alıntılı yapıyorsun. üç arkadaşını etiketliyorsun. Aynı muhabbet. Yaptınız, buraya linkini attınız. Discord'da isteyen katılabilir. Zorunlu görev değil. E, skip de atabiliyorsunuz. Katıldıktan sonra buraya Discord kodunuzu attığında e, kazanma şansınız artıyor. Haberiniz olsun. Ben skip attım. Reddit de yine zorunlu görev değil. Buna da skip atabilirsiniz. Benim Reddit'im vardı, o yüzden katıldım. Reddit profil linkimi attım takip ettikten sonra. OpenSea'ye skip attım. İsteyen OpenSea görevini de yapabilir. Şu kanala katıldıktan sonra I have joined diyorsunuz. Twitter'a gidiyorsun. Airdrop tweetini beğenip retweet diyorsun yine. I have joined diyorsun. Daha sonra done'ye bastığında buna da katılmış oluyorsun. Baş token. Start'a bastın. Submit your details dedin. Telegram kanalına ve grubuna katıldıktan sonra senden e, Telegram username'ini, yani kullanıcı adını istiyor et işaretiyle. Onu zaten şuradan görebilirsin ayarlar kısmından. Bunu yazacaksınız arkadaşlar. Tıklamayın. Direkt link kopyalıyor. Bu şekilde yazın et işaretiyle. Daha sonra Twitter'a gidin. Twitter'dan takip edin. E, daha sonra sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetleyin. Orada durun. E, daha sonra buraya Twitter profil linkinize girin. Daha sonra retweet linkini soruyor. Sabitlenmiş gönderiyi beğenip retweetleyip yorumlara üç arkadaşını etiketliyorsun. Yine Twitter'dan retweet linkini buraya atıyorsun. Aynı muhabbet. Instagram sayfasını takip ediyorsun. Instagram profil linkini buraya atıyorsun. Kendi Instagram profil linkini. Yine B E P yirmi cüzdan adresi istemiş. Atıyorsun. Daha sonra buna da zaten bu şekilde katılmış oluyorsun. Hemen diğerine geçelim. Şöyle Esik. İsmi de birazcık tehlikeli. E, start'a bastın. Güvenlik kontrolünü geçtin. Join airdrop dedin. Submit your details dedin. üç Telegram grubuna şuradan katıldıktan sonra Done'ye bastın. Twitter'a gittin. Şöyle gidelim hatta bak. Bunu nasıl yapacağınızı hızlı bir şekilde nasıl yapacağınızı, yani yapmak kolay zaten de. Hemen göstereyim. İki, te-, iki Twitter kanalına gittin. Şurayı kopyaladın. Buradan mesela nerede? Esik. Burada beğendin, retweetledin. Şu şekilde oradaki e, hashtagleri yaptıktan sonra mesela airdrop üç arkadaşını etiketliyorsun. Şu şekilde.
Ben zaten bunu yaptığım için şu anda hepsini kendime etiketleyeyim. Daha sonra bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde, hızlı bir şekilde. Normalde hızlı kopyalarsınız. Ben şu an birazcık acele edeceğim diye yavaş oldu. Böyle paylaştın. Daha sonra buraya geldin. Burada da aynı şey yapman gerekiyor. Beğendin, retweetledin. Yorumları üç arkadaşını etiketledin. Böyle hızlı bir şekilde, hani buranın karmaşık olduğuna bakmayın. Aslında o kadar kolay. Daha sonra buraya kendi Twitter profil linkine girdin. Şu iki YouTube kanalını takip ettin. Benim de YouTube kanalımı takip ettin. Daha sonra buraya YouTube profil linkine girdin. Benim YouTube kanalımı takip etmek zorunda değil bu arada. Buraya da B E P yirmi cüzdan adresini girdikten sonra buna da katılmış oluyorsun zaten. Son üç arkadaşlar. Airdrop altının zaten şu şekilde göstereyim. Bu airdropları ben size anlatamıyorum. Katıldıktan sonra bu şekilde kapanıyor, yani kilitleniyor. Katıldığını şu şekilde görüyorsun. Ama içeride yaptığın görevleri, e, göremiyorsun. Bunu da yapmak çok kolay zaten, sizi yönlendiriyor. Bu üç airdrop'a da sırasıyla katılırsınız. Burada arkadaşlar T R X cüzdan adresleri istiyor ki airdrop'ta, e, size Tron verecek. Tron cüzdan adreslerinizi Trust Wallet'tan alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Trust Wallet'tan alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Trust Wallet'a yolluyorlar. Ben bayağı bir almıştım T R X. E, üç dört airdrop almıştım T R X'ten. Trust Wallet'a geliyor. Haberiniz olsun. E, Twitter görevlerini et işaretiyle yazıyorsun zaten Twitter kullanıcı adını yaptıktan sonra Twitter görevlerini. Onun zaten sana hepsini belirtiyor. Yani benim size burada bir şey anlatmam gerek yok. Discord'a katılmanıza gerek yok. Discord'da direkt donate basıyorsun, geçiyorsun. Discord bilgisi istemiyor. Haberiniz olsun. Yine, e, bir önce katıldığımız airdroplarla aynı mantık. Telegram görevleri aynı ilerliyor. Üçüne de katılırsınız arkadaşlar. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.